Telefon attığımızda İlhan Cihaner var. Tezcan'ın, Celal Çelik'in sözlerinde sık sık ismi geçen siyasetçi, milletvekili, bir döneminde başsavcısıydı. İlhan Cihaner'in görüşünü almak isteriz bu konuyla ilgili olarak. Hoş geldiniz İlhan Cihaner.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Ne diyorsunuz bu gözaltına ve tabii gerekçeye? Gerekçeyi de Anadolu Ajansı'ndan görüyoruz. Bugün gibi işte Samanyolu gibi televizyonlar Dijitürk'ten çıkartılınca Fethullah Gülen'in talimatıyla Dijitürk aboneliğinden ayrılması diyor.
Yani bir kere bu gerekçe ceza hukuku anlamında diyebilirim ki orta çağın gerisine gitmek anlamına gelir. Çünkü ceza hukuku eylemlerle ilgilenir. Burada tarif edilen eylem, Dijitürk aboneliğin bir tarihten sonra ya da bir tarih aralığında iptal edilmesi ise o zaman çıkarsınız Dijitürk aboneliğini o tarihler arasında iptal edilenleri hepsini gözaltına alırsınız.
Ya adam kızmış olabilir, parası fazla gelmiş olabilir, sinirlenmiş olabilir, filmlerden bıkmış olabilir, başka bir platforma geçmiş olabilir.
Değil mi? Yani eğer hayır, filmlerden bıkmış olabilir, Şimdi çok çok ilginç, biraz trajikomik. Biz ev taşıyoruz ve başka bir dijital platform aboneliğimiz var. Ve taşındığımız yerde o dijital platform aboneliğinin altyapısı yok. Biz şimdi iptal ettirdik. Şimdi bunu nasıl ayırt edeceksiniz? Hatta ihtimaldir ki mesela ben etrafımdaki birçok arkadaş örneğin Halk TV bazı platformlardan çıkarıldığı için bunun kendileri Halk TV izlemedikleri halde basın özgürlüğüne bir saldırı olduğunu, bunu kabul edemeyeceklerini söyleyerek aslında çok da sevdikleri platformları terk ettiler.
İzleyebilmek için.
Buna benzer şeyler. Şimdi bu kabul edilebilir bir şey değil. Yani çünkü gerçekten o platformların çıkarılmasından sonra iptal etmiş olsa bile aboneliğini, bunun basın özgürlüğü nedeniyle ya da tepesi attığı için mi ya da o anda bizim belki bilemeyeceğimiz bir kaygıyla mı hareket edip etmediğini bilemeyiz.
Ya ben mesela bir platformda müşteri temsilcisiyle kavga ederek ayrıldım.
Onun için
Yani kızdım, kapattım.
aynen yani bu
<laughs> Yani bu da olabilir.
mükerrer fatura gelir, kaba davranırlar, saatlerinde bulunmazlar.
Evet.
Şimdi dolayısıyla ceza hukukunun bu keskin, köşeli ve tarihin hiçbir devrinde taviz verilmeyen suç ve cezaların kanuniliği ilkesini göz ardı eden bu yaklaşım bir kere kabul edilebilir değil. Eğer buysa. Ama bunun yanına ne katabilirler?
Şimdi buysa diyorsunuz da, çok pardon virgül koyalım diye söylüyorum. Buysa diyorsunuz, belki ben de hani sağda solda görseydim bunu dile getirmezdim ama Anadolu Ajansı böyle bir haber geçince bunun ciddiyetini anlamış oluyoruz.
Tam da burada Celal Çelik'in protesto ederek Mesleğine veda ettiği işte Ergenekon balyoz sürecindeki soruşturmaları hatırlamanızı rica ediyorum sizden.
Evet.
O zaman da böyle şeyler olurdu. Suçlanan kişinin ya da avukatının elinde olmayan veriler günlerce kendilerine yakın televizyonlar, kanallar tarafından propaganda edilirdi. O zaman Anadolu Ajansı ve TRT de onların borazanlığını yapardı. Kamuoyunda yeterince suçluluk algısı oluştuktan sonra artık sorgu yapılırdı ya da soruşturma dosyasına insanlar vakıf olurdu ama iş işten geçmiş olurdu. Boş bir iddianameyle, uydurma delillerle insanlar aylarını, yıllarını cezaevlerinde geçirdi. Şimdi de aynı yöntemleri görüyoruz. Yani siz bu kadar ciddi bir siyasi partinin Yüksek Disiplin Kurulu üyesi aynı zamanda Celal Çelik, aynı zamanda Ana Muhalefet Partisi'nin herkes tarafından bilinen, tanınan bir avukatı.
Evet. Evet. İsmi.
Buna biraz daha özenli olmak zorundasınız. Kamuoyunu suç işleyebilir mi? İşleyebilir. Ama kamuoyunu ikna edecek delillerle ortaya çıkmanız gerekir ki bunun başka bir gündeme ilişkin olup olmadığı konusunda şüpheler oluşmasın. Şimdi ben bir Cumhuriyet Halk Partili olarak bunun dışında düşünmem mümkün değil. Yani siz avukatlara saklayacaksınız ama Sabah gazetesiyle Anadolu Ajansı'nı açacaksınız bu soruşturmayı. Bunun iyiliği nerede? Kim yapıyor bu servisi? Bakın bu soruları o zaman da soruyorduk. Biz cemaatin yargısına soruyorduk.
Evet.
Fethullahçı hakim savcılara soruyorduk. Bu bilgiler ya polistedir ya savcıdadır. Üçüncü bir yerde değildir. Ama hükümete ulaştırılıyor bu bilgiler. Yandaş medyaya ulaştırılıyor bu bilgiler. Gitmemesi gereken yerlere veriliyor ama evrensel kurallar gereği gitmesi gereken asıl savunmayı oluşturacak kişilere gitmiyor. Bu bile bir kötü niyetin göstergesi. Sahiden ciddi bir şey olsaydı herhalde bu tarz bel altı vuruşlara tevessül etmezlerdi. Demek ki o CNN'deki, ben doğrudan doğruya CNN birkaç gün önce Celal Çelik, evet, orada söyledikleri dolan, evet, orada her söylediğine katılıyorum diyemem ama nihayetinde hukukun değişik yorumları vardır.
Bir şey daha var İlhan Bey. Bir suçlama daha. Evet. Şimdi yayınladık biz de o şeyi, sesini. Orada sizden de bahsediyor zaten.
Ama bildiğim bir şey var. Celal Çelik eğer Fethullahçı olsaydı, Fethullah'ın en güçlü olduğu dönemde yargı Fethullahçıların egemenliğine geçmişken emekliliği hak etmediği halde istifa etmek yerine sistem içinde kalıp pekala yükselir ve kendisine bir ikbal inşa ederdi. Onun yerine zehir zemberek bir açıklamayla meydan okuyarak istifa etti. Fethullahçı yargıya meydan okuyarak istifa etti. Defalarca Fethullahçı yargının kumpas davalarını eleştirdi. Herkes saklanıyorken açıkça pozisyon aldı. Benim kişisel bir durumum daha var. Davamı izlemek üzere de Erzurum'a kadar geldi.
Şimdi bir önemli tabii.
Destek olmak amacıyla.
Sizin zaten Fethullah Gülen'le ilgili yaptığınız soruşturmaya da çok atıfta bulunuyor. Belki orayı da bir söylerseniz belki biz dinleyenler de merak etmiştir. Öyle insanlar aradılar ki, araya girdiler ki dinleme tapeleri ortaya çıkarsa onlar da herkesin konuşacağı cinsten. Şimdi kalkıp da CHP'yi FETÖ'yle işbirliği halinde göstermek en azından ayıptır gibi bir şey söyledi İlhan Cihaner'in o soruşturmasını durdurabilmesi için. Onlar konuşmuş muyduk biz bunları bu kadar hatırlamıyorum. Şimdi gündeme geldiği için sorayım istedim.
Ya tabii şimdi benim soruşturmam sırasında şu anda hükümetin Fethullahçı yapılanmayla ilgili sözde böyle işte çok sızlandığı şeylerin başlıkların tamamı vardı. Yani polis akademisi sınavlarının sorularının önceden yandaşlara dağıtılması, özellikle Türkiye Cumhuriyetlerdeki cemaat okullarında CIA lehine casusluk yapılması, kamuda kadrolaşma, işte okullarda üniversite sınavlarında soruların çalınması, en önemlisi kanun dışı dinlemeler, kara para aklanması gibi tüm başlıklar vardı. Şimdi yani bu başlıklar ortadayken bunlara dair doyurucu, etkin bir soruşturma yapmak yerine sırf kendilerini eleştirdi diye bir hukukçunun bu tarz bu haksız, hukuksuz bir şekilde gözaltına alınması belki de bu Ergenekon davası sürecinde Fethullahçıların izlediği metodolojiyi çok daha güçlü bir şekilde hatırlamamızı gerektiriyor.
Gerektiriyor diyorsun.
O zaman da hatırlayın, işte araya toplumda suçluluğu konusunda çok güçlü algılar olan ama haklarında kesinleşmiş bir işte karar olmayan fakat toplumun genel olarak böyle algısı olan kriminal bazı tipleri dahil edip ama onun yanında, evet, onun yanında işte rektörleri, işte Türkan Saylan gibi bilim insanlarını sadece kendilerine alternatif oluşturabilecek, tehdit oluşturabilecek eğitim alanında, bilim alanında kişiler de katıyorlardı.
Çuval mantığıydı yani.
Ben Celal Çelik'in gözaltına alınması da aynı metodolojiyi takip eden bir iz olarak görüyorum. Ya da bu çok fazla var ve herkesin Türkiye'de gerçekten Fethullahçı yapılanmayla etkin bir mücadeleyi isteyen, bu sürecin demokratik bir şeye, topluma evrilmesini isteyen herkesin çok dikkat etmesi gereken bir şey var. Geçmişinde Fethullahçı bulaşık olan bazı kişiler, bu bürokraside de olabilir, yargıda da olabilir, poliste de olabilir, güvenlik güçlerinde de olabilir. Bugünlerde O geçmiş hatırlatılmasın diye çok fazla tırnak içerisinde cevval, kraldan fazla kralcı, en iyi ben mücadele ediyorum diye şahin bir tarz çiziyorlar.
Şahin
Eğer birisi bu tarz çok açık hukuksuzluklar yaparak bir şeyler yapıyorsa bilin ki geçmişlerinde bir Fethullahçı kontaminasyon, bir bulaşık var.
ve endişeyle yapıyor diyorsunuz mu?
Belki
Kendini ispat.
de burada da öyle bir şey var çünkü henüz bilmiyoruz. Yani soruşturma dinamiği nasıl başladı, gözaltı dinamiği nasıl oldu onu bilmiyoruz. Ama hiç şaşmadı. İşte YSK'da gördük bunu, işte Cumhuriyet davasında gördük bunu. Açıkça hukuk dışına çıkılıyorsa rektörlerde gördük, birçok rektör Fethullahçı diye bir sürü aydın, demokrat, sosyalist, yurtsever insanı KHK'lardan, üniversiteden attı.
Attı üniversiteden.
Sonradan anlaşıldı ki asıl Fethullahçı kendileriymiş.
Kendileri de atıldı, evet.
Üstelik de sonradan anlaşılmadı bu. Söyleniyordu, dinlenmiyordu. Ben yani burada alternatiflerden birisinde bu olduğunu düşünüyorum. Bir diğer alternatif de kuşkusuz AKP'nin 2019'a giderken Cumhuriyet Halk Partisi başta olmak üzere toplumun muhalif kesimlerini paralize etme, yıldırma, korkutma, ürkütme, adam eksiltme çabası da bunun bir uzantısı olabilir.
Şimdi ona uygun bir soruyu da sormam lazım. Çünkü gözaltı gerekçelerinden birisi de MİT tırlarının durdurulması sürecinde CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun eski başdanışmanlarından Fatih Gürsul'la yoğun şekilde irtibatlı olduğu iddiası. Bilmiyoruz bu iddianın da tabii altyapısını.
Ya bu bir kere bu şimdi şöyle bir üç kağıt yapılıyor bu tarz soruşturmalarda. Şimdi Fatih Gürsul kimdir?
Kılıçdaroğlu'nun danışmanı.
Kılıçdaroğlu'nun danışmanı.
Bu
Şimdi Kılıçdaroğlu'nun danışmanıyla Kılıçdaroğlu'nun avukatının ya da iki partilinin görüşmesinden daha makul ne olabilir?
normal.
Değil mi?
Evet.
Ama eğer bu görüşmeler bir suç görüşmesi ise, yani birisi sızmış olabilir. Diyelim ki Fatih Gürsul sızdı ki onun hakkında da hani kesinleşmiş bir karar olmadığı için ByLock kullanıcısı olduğu falan söyleniyor. Biraz temkinli konuşalım. Ama diyelim ki X örgüt mensubu geldi bizim partiye sızdı. Üst bir kademeye geldi ve partideki herkesle görüşüyor. Şimdi onu örgüt mensubu olarak kodladıktan sonra onunla görüşen herkese örgüt mensubudur diyebilir misiniz? Eğer böyle diyorsanız tamam, ben bu kriteri de kabul ediyorum. O zaman gelin aynı kritere uyan AKP'lileri bir göz önünde bulunduralım. Örneğin Adalet Bakanlığı'nın son dönemde görev yapan, son AKP 2002'den beri görev yapan Adalet Bakanlığı'nın İbrahim Okur'la konuşmalarını çıkaralım.
Şu anda tutuklu bulan HSYK üyeleriyle konuşmalarını çıkaralım.
Hamsiciyle.
Gizli gizli toplantılarını çıkaralım. Hangisi? Şimdi kriter çok önemlidir. Yani hukuk usul demektir. Hukuk onun için köşelidir maddi ceza hukuku. Bundan taviz verilemez. Verdiğimiz anda o keyfiliğe yol açar. Dolayısıyla bu hiçbir şey ifade etmez benim için. Ha ama bir yazışma vardır. Kanuna uygun bir delille bu örgütsel bağı ortaya koyan bir durum vardır. Ha o zaman biz de deriz ki ya bunlar partiye sızmış iki tane terör örgütü mensubuymuş deriz. Ama bunun adli, mantıki ve hukuki olması lazım.
Bunun konulması lazım ortaya, değil mi?
Hiçbir kritere uymuyor.
Kadri Gürsel'e yapılan gibi olmaması lazım diyorsunuz.
Tabii bakın şu anda örneğin Fethullahçı yapılanmayla ilgili olarak partilerin tamamı darbe sonrasında KHK süreci başlayınca, OHAL ilan edilince bu süreci izlemek için asiziyle ipsizi birbirine karışmasın. Haksız yere insanlar bu suçlamayla karşı karşıya kalırsa ayıklansın diye komisyonlar kurdular. Bu komisyonlarda milletvekilleri, bakanlar, başbakan yardımcıları var. Şimdi bunlara gelen telefonların, bilgi belgelerin haddi hesabı yoktur. Görüşmelerin haddi hesabı yoktur ve bunların bir kısmı da Fethullahçıdır yani, değil mi?
O öyle olması lazım tabii.
Şimdi eğer siz sizi arayan birinin Fethullahçı olmasının, Fethullahçı olmak için yeterli delil olduğunu kabul ederseniz, Kadir Gürsel'de olduğu gibi, o zaman Canikli'ye de aynı kriteri uygulayacak. Çünkü Canikli
Şu anda olağanüstü hal komisyonu da iş yapamaz ki o zaman.
tabii ki yani Canikli mesela bu sırf bu yanlışlıklar düzeltilsin diye bir koordinasyonun başındaydı. Partilere gelen bilgiler Canikli'ye gidiyordu. Doğrudan doğruya Canikli'ye de bir sürü şey gidiyordu mesela. Ya da işte bizim partide işte 4-5 tane milletvekili görevlendirilmişti. MHP'de de böyle bir komisyon kurulmuştu. Dolayısıyla gazete, üstelik de bu gazeteci, şimdi gazetecinin geçmişine bakarsınız, yazıp çizdiğine bakarsınız, değil mi?
Aynen.
Örgütsel böyle bir şey yok. Tam
Söylediği şeylere bakmak yeterli herhalde zaten.
tersi eleştirmiş. O sırada da o zaman ona gıcık kapan bir Fethullahçı bile 2-3 kere arayıp onu sanık konumuna düşürebilir. Böyle bir keyfilik olabilir mi?
Şimdi bir alternatiften daha bahsetmiştiniz İlhan Cihaner. Yani hükümetin 2019 yılına gider, daha doğrusu İktidar Partisi'nin 2019'a giderken adam eksiltme yöntemi uyguladığı biçiminde. Cumhurbaşkanı Erdoğan doğrudan kriminalize eden cümlelerde kullanıyor CHP'yi. CHP Genel Başkanı ile ilgili işte Enis Berberoğlu'na görüntüleri, MİT tırları görüntüsünü Enis Berberoğlu verdi ve onun konuşmasından korkuyorlar diye hükümete yakın gazetelerde birçok yayın yapıldı. Şimdi Fatih Gürsul diye bir adam cezaevinde, Enis Berberoğlu cezaevinde, şimdi avukatı Celal Çelik'le ilgili böyle bir iddia söz konusu. Yani sanki orada bir çember daralıyor gibi hissediyor musunuz siz de?
Yani kastettiğim şey o. Yani bunun hukuk içerisinde kalarak siyaseti kuralına göre temiz siyasetle mevcut iktidarlarını sürdüremeyecekleri çok net bir şekilde anlaşılmış görünüyor. Ama yaptıkları çok çok tehlikeli bir şey. Yani bunun mantıksal uzantısı, bu kadar düşmanlaştırırsanız sabah akşam bir FETÖ'cü, bir kere karar verin. Kılıçdaroğlu FETÖ'cü mü, PKK'lı mı? Değil mi?
O Cumhuriyet davasında da öyle.
<laughs> Bu ikisi.
Cumhuriyetçiler de hem FETÖ'cü hem PKK'lı.
Hatta orada bir de DHKPC var.
O bir de DHKPC var orada, doğru, pardon.
Şimdi bunlar çok farklı siyasi iddialar, çok farklı toplumsal tabanlar.
Kokteyl terör örgütü.
Bunu sahiden inanarak söylüyorlarsa karşımızda bir paranoyak meczup sürüsü var demektir. Her kim inanarak bunun için bir hukuki süreç başlatıyorsa, yok muhalefeti geriletmek için yapıyorlarsa bu da ülkeyi bir tamiri mümkün olmayan bir yıkıma götüren çok tehlikeli bir yanlış demektir. Bak bunun ipuçlarını bir gün önce Aysel Tuğluk'un annesinin cenazesinde gördük.
Evet.
Sabah akşam siz eğer milletvekillerini, legal partileri, o kadar oy almış insanları katil gibi gösterirseniz, sürekli suçlarsanız bir kısım insanlar bundan vazife çıkarır.
Evet.
Yani eğer siz Kılıçdaroğlu'na sabah akşam işte FETÖ'cüdür, PKK'lıdır derseniz bunun toplumsal yansımaları kaçınılmazdır. Sadece politik olmaz bu. Üstelik öyle bir kök salar ki bir müddet sonra dönüp sizi de vurur. Dolayısıyla çok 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 tehlikeli. Eğer sahiden inanıyorlar yapıyorlarsa dediğim gibi karşımızda paranoyak meczuplar var demektir. Şizofrenler var demektir. Yok, siyasetense de o da çok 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 tehlikeli.
Siyasetense o da tehlikeli diyorsunuz.
Bir an önce bakın MİT tırları davası Enis Berberoğlu. Şimdi Enis Berberoğlu ilk gözaltına alındığında işte solcu bir milletvekili bana bu belgeleri verdi denildiğinde ben espriyle Enis Bey'e demiştim ki Enis Bey'in ismi geçmeye başladığı zaman merak etme dedim ya, bu kitap senin lehine en büyük delil çünkü sen camiada solcu olarak bilinmiyorsun.
Solcu olarak bilinmiyorsun.
<laughs> Yani demek ki sen değilsin diye hiç şaka olarak söylediğim şey döndü. Şimdi o tarihte milletvekili değil. Yani bu bile sırf o iddiayı boşa çıkarmıyor mu? Yani o tarihte Enis Berberoğlu milletvekili değil.
Aynen.
Şimdi sizin iddianamenizde ve kararınızda bu olguyu giderecek başka bir şey olması lazım. Demeniz lazım ki mesela tamam her ne kadar Can Dündar böyle dediyse de Aslında o tarihte Enis Berberoğlu gizlice milletvekiliydi. Çok absürt olacak. Ya bunu gidermeniz lazım. Yani benim koyduğum...
Ya da biz şöyle fotoğrafladık, böyle gördük, şurada parmak izine rastladık.
Ha şöyle gör. Her ne kadar böyle dediyse de burada Can Dündar böyle dediyse de orada bir tarih karışıklığı yapmış. Onu da şuradan şuradan anlıyoruz. Aynı tarihsel kronolojiyi şurada görmüş. Bunu yanlış hatırlıyor. Bir şey demeniz lazım. Bunu demeden aynı şey Cumhuriyet Gazetesi'nde de oluyor. Kadri Gürsel bas bas bağırıyor. Diyor ki ben vakıf üyesi değilim. Hala bana vakıf üyesi diyorsunuz diyor.
<laughs> Evet.
Yani
Yani orada çok teknik hata da var gerçekten. Murat'la da ilgili de var bildiğim kadarıyla.
ya bakın aynısını Fethullahçı savcıların düzenlediği iddianamelerde görüyorduk. Merdan Yanardağ'la Kemal Kerinçsiz'in Merdan Yanardağ'a, daha doğrusu Merdan'ın Kemal Kerinçsiz'e mesaj atıp abi ellerinden öperim bu işte Tayyip'e haddini bildirdin diye bir mesaj attığı iddia ediliyor.
Bir örgütsel
Bu da örgüte üyeliğin de en önemli delili.
delili.
Şimdi hazırlık aşamasında Merdan diyor ki bir, ben kimseye abi demem. İki, Kemal Kerinçsiz'le kavgalıyım, karşılıklı dava açmış durumdayız. Allah razı olsun demem. Yani benim kullandığım bir şey değildir. En önemlisi de bu telefon benim değil. <laughs> Yani bu mesaj attıran benim telefon. Açın, araştırın, bakın bana ait değil bu telefon diyor. Bu telefonun kimin kullandığını çok net bulabilirsiniz. Şimdi bunu Zekeriya Özgörmez'den geliyor, dava açıyor. İddianamede aynı iddiayı söylüyor. İşte Merdan Yanardağ'ın.
Hala.
Şimdi karar veriliyor, karar da aynı iddia geçiyor. Üstelik Kemal Kerinçsiz ispatlıyor o mesajın, o telefonun Merdan'a ait olmadığını kendileri ispatladıkları halde.
Başkasıyla ilgili oldu.
Yani karar verilmiş, anlat anlat heyecanlı oluyor kabilinden savunmalar dinleniyor. Dolayısıyla şu andaki pratik yavaş yavaş Fethullahçı yargı pratiğiyle örtüşüyor. Bu dediğim gibi bir içeride kalan ama iktidara yaranmak zorunda hisseden kendilerini Fethullahçılardan da kaynaklanıyor olabilir, iktidarın gündeminden de kaynaklanıyor olabilir. Bu esasen bizi de ilgilendiriyor, bilmek de zorunda değiliz. Bizim tek kriterimiz var, hukuk kuralları. Ben basit bir şey söylüyorum. Madem ki bu eğer iddia edildiği gibi abonelik iptaliyle ilgiliyse çok güzel, bu kriteri herkese uygulayalım o zaman. Kaç kişi iptal etmişse bugüne kadar o tarihten sonra ya da belli bir tarih aralığı belirleyin. İptal edenlerin tamamı hakkında gözaltı emri verin.
Değil mi?
Yani evet. Zaten en önemli problemimiz kriter değil mi?
Evet, yani
Sizin söylediğiniz biçimde bu Büyükada'daki insan hakları savunucularına yönelik soruşturma sırasında da ByLock'lu bilmem kimle görüştü diye bir suçlama getiriliyor içlerinden birine. O suçlama getirilen ismin cezaevine girip çıktığı ama telefonda da ByLock bulunmadığı avukatların ikazı üzerine polisler tarafından tutanakta değiştiriliyor. Yani buna benzer olaylar çoğalmaya da başladı. Sizden 3 cümle. Hukuk neresinde bu işin, yargıçlar neresinde, savcılar neresinde? Yani orada da çok büyük bir sıkıntı yok mu yani sizin cephenizden baktığınızda?
sıkıntı zaten söylediğim şey benim.
Ya meslektaşlarınız ne yapıyor yani? <laughs> Asıl mesele o.
Şimdi şöyle bir hukuk ve hukuku yeniden kararlarıyla üreten, pratikleriyle üreten hakim savcıların durumunu mutlaka göz önünde bulundurmamız lazım. Bir, hakim savcılar özellikle hala darbe girişiminden bu yana üzerlerinden atamadıkları bir panik rejimi içerisinde, terör rejimi içerisinde işlerini yürütüyorlar. Çünkü çok kolay suçlanabiliyor cemaatle ilgili, Fethullahçılıkla ilgili. Çok vahşice tayinler çıkarılabiliyor sürgün, cezalandırma nezdinde. İktidarın hoşuna gitmeyen kararlar verildiği zaman bu kararları veren hakim savcılar en son kararnamede görüldüğü gibi sürülüp hayatları karartılabiliyor. En önemlisi de şu anda teşkilatta görev yapan, bürokraside görev yapan, hatta AKP'nin içerisinde siyaset yapan, buna bakanlar da dahildir, kişilerle haklarında 3 kez ağırlaştırılmış müebbet istenen Fethullahçılar arasında eylem bazında hiçbir farklılık yok. Sadece cezalandırılmasına üst bir otorite tarafından, bunun da Cumhurbaşkanlığı olduğunu biliyoruz, işaret edilip edilmemesi, birinin bakan olması, öbürünün cezaevinde tutuklu olması arasındaki fark. Demek istediğim şey şu. Bakın, örneğin bir önceki Adalet Bakanı.
Evet.
Şimdi bir önceki Adalet Bakanı'nın Fethullah Gülen'le ilgili söyledikleri, dönemindeki yargıçlarla ilgili Fethullahçılar lehine yaptıkları, örneğin Sadullah Ergin'i de buna katabiliriz, Mehmet Ali Şahin'i de katabiliriz. Son dönem AKP'de görev yapmış tüm Adalet Bakanlarını, İçişleri Bakanlarını, Dışişleri Bakanlarını buna dahil edebiliriz. Değil mi?
Evet, onların da talimatları var.
Şimdi müsteşarlar tutuklu. Peki bu müsteşarların Fethullah Gülen'le doğrudan yaptıkları pazarlığı hayata hangi HSYK Başkanı geçirdi?
Evet.
Adalet Bakanı. Şimdi müsteşar 3 kez ağırlaştırılmış hapisle yargılanıyor ki doğrudur, yargılanmalıdır çünkü insanları öldürdüler.
Evet.
Ama öbürü bakanlık yapıyor. Şimdi pekala yarın Cumhurbaşkanı'nın başkan olarak atamayıp bir savcıya işaret etmesiyle onun hakkında aleyhine senin yanına bunu bırakmayacağım demesiyle hemen ertesinden önce bir gazetelerde linç, arkasından da gözaltı gelmeyecek diyebilir miyiz?
Davalar.
Öyle olacaktır. Çünkü eylem bazında baştan beri anlatmaya çalıştığım şey o. Siz suçluluğu eylem bazında kurmazsanız, fiil bazında kurmazsanız, bu kadar keyfi hale getirirseniz bu artık bir yönetme biçimine dönüşmüş demektir. İktidar için çok işlevsel. Onun içindeki kimse yanlışa karşı çıkamaz. Bürokratlardan, hakim savcılardan kimse yanlışa karşı çıkamaz. Onun içindir ki rastlantısaldır.
Ama tabii
Tanık olmakla bakan olmak, <laughs> milletvekili olmak. Daha doğrusu rastlantısal değil de hukuk dışında birilerinin karar vermesine bağlıdır. Öyle olunca da maalesef hakim savcılar da hukuk üretemezler, üretemiyorlar ki çok bir de mutlaka bir ek unsur olarak da şunu eklememiz lazım. Son alınan kadrolarda çok önemli ölçüde bir AKP kadrolarından, AKP'ye yakın isimler tarafından devşirilen, kıdemsiz, üstlendiği görevin gerektirdiği zorunlu deneyime sahip olmayan, birikime sahip olmayan kişiler var. Eskiden staj en az 2 yıldı, en az 2 yıldı. Örneğin ben 3,5 yıl yaptım dönem görevi. Sonrasında birinci bölgede bir yere gelebilmek için en az 12 yıl çalışmanız gerekirdi. Yani bu 15-16 yıllık bir deneyime denk gelirdi.
15 yıl.
Hele Ankara'ya gelmek 20 yıldan önce mümkün değildi. İstanbul'a gelmek.
Ama şimdi
Ama şimdi bir yıl, örneğin Cumhuriyet'teki üyelerden birisi bir yıl. Ya kuşkusuz bir yıllık üyeler arayı doldurabilir ama bu üyelerin genellikle bakıyorsunuz işte AKP belediye meclis üyeleri bile yargıç olarak atandı.
evet.
Şimdi tarafsız olabilir mi? Olabilir. Ama bu bende tarafsızlık izlenimi bırakmaz ki. Sosyal medya profilinde Cumhurbaşkanı'na övgüler dizen birisi Cumhurbaşkanı'na hakaret suçuna bakarsa biz buna nasıl tarafsızlık diyeceğiz? Ve bir karar adil olsa bile diyemeyiz. Ben onun adil olduğuna inanmam, inanamam.
İşte
Ama bir şey daha vurgulayayım.
buyurun.
Örneğin hakim savcılar ve askerler, yargı mensupları bir aday olmak için sayılıp bir siyasi partiye üye olduklarında mesleğe geri dönemezler. Ama düşünün bu kadar keskinken kural AKP yöneticiliği yapmış kişiler doğrudan mesleğe alınıyor.
Evet, biz o çarpıklığa çok dikkat çektik burada o iddialar sırasında.
Şimdi bu, yani o bahsettiğim terör halinde yönetilme, artık Fethullahçılık suçlamasının bir yönetme, kolay yönetme, yönlendirme enstrüman haline gelmesi yanında bunu da göz ardı etmemek lazım.
Etmemek lazım. Peki. Çok teşekkür ediyoruz İlhan Cihaner.
Ben teşekkür ediyorum.
Takip edeceğiz.
İyi yayınlar.
Sağ olun, hoşça kalın.